Hubble Teleskobu nedir? Hubble Uzay Teleskobu ismi Amerikalı astronom Edwin Hubble'ın anısına verilmiş, Nisan 1990'da STS-31 görevi esnasında uzay mekiği Discovery tarafından dünya etrafındaki yörüngesine taşınmış bir uzay teleskobudur. İlk uzay teleskobu olmamasına rağmen Hubble Uzay Teleskobu en büyüklerindendir ve birçok üstün özelliğe sahiptir. Ayrıca hem hayati öneme sahip bir araştırma aracı olması hem de astronomi için etkili bir halkla ilişkiler unsuru olması nedeniyle çok tanınmıştır. Hubble Uzay Teleskobu NASA ve Avrupa Uzay Ajansı ESA arasında ortak bir çalışmadır ve Compton Gamma Işını Gözlemevi, Chandra X ışını Gözlemevi, Spitzer Uzay Teleskobu projelerinden oluşan NASA'nın Büyük Gözlemevleri programının bir parçasıdır. Hubble Uzay Teleskobu adını 1920'lerde yaşamış olan ünlü astronom Edwin Hubble'dan alır. Teleskop şu an çalışan en güçlü teleskop olup, uzak yıldızları dünyadaki diğer tüm teleskoplardan çok daha iyi ve kaliteli şekilde fotoğraflayabilmektedir. 24 Nisan 1990 yılında Discovery uzay mekiği tarafından yörüngeye oturtulan teleskop, dünya yörüngesinden 600 kilometre yukarıda görev yapmaktadır. Yaklaşık 13 metre boyunda ve 11 ton ağırlığındadır. Üzerinde 4 adet aynası bulunmaktadır. Uzay boşluğunu dünya atmosferine bakmadan gözlemleyebilmektedir. İlk görüntülerini 20 Mayıs 1990 yılında uzay istasyonuna ulaştırmıştır. Atmosfer, içinden geçen ışığı büker, yeryüzünden yıldızlara baktığımızda yıldızları bulanık görürüz. Çünkü atmosfer her zaman hareket halindedir. Hubble teleskobu sahip olduğu teknoloji sayesinde dünyadaki diğer teleskoplardan aldığımız görüntülerden çok daha keskin ve net görüntüler alabilmektedir. Hubble ayrıca yeryüzüne ulaşmayan ışığı da gözlemleyebilir. Görebildiğimiz dalga boyundan daha kısa bir dalga boyuna sahip ultraviyole ışığı, görebildiğimiz dalga boyundan daha uzun dalga boyuna sahip kızılötesi ışığı da algılayabilir. UV ışığı evrendeki patlayan yıldızlar gibi çok fazla enerjiye sahip olan yerleri gösterir. Kızılötesi ışık ise bize yeni yıldızların etrafında toz bulutları oluşumu gibi daha sakin olaylar hakkında bilgi verir.
1990'da bir uzay mekiği teleskobu dünya yörüngesine yerleştirdi. Yaklaşık bir ay sonra bilim insanları teleskobun aynasında bir sorun olduğunu fark ettiler. Çünkü kameranın dünyaya gönderdiği resimler istenilen kesinlikte değildi. Hubble hakkında bunları biliyor musunuz diye bir soru sorayım ve bunun üstüne ilginç bilgileri de paylaşayım sizinle. Misyonunun 1990'da başlamasından bu yana 1.3 milyondan fazla gözlem gerçekleştirdi. Hubble verilerini kullanan gökbilimciler 15.000'den fazla bilimsel makale yayınladılar ve bu da onu şimdiye kadar yapılmış en üretken bilimsel araçlardan biri haline getirdi. Bu bildiriler 738.000 kez diğer bildirilerden atıf aldılar. Hubble yıldızlara, gezegenlere ve galaksilere gitmez. Yaklaşık 17.000 mil saat hızla dünya etrafında dönerken fotoğraflar çeker. Hubble dünyayı dolaştı ve şu anda yaklaşık 340 mil yükseklikte dairesel düşük dünya yörüngesinde 4 milyar milden fazla yol kat etti. Hubble'ın iticileri yok. Açıları değiştirmek için tekerleklerini zıt yönde döndürerek Newton'un 3. yasasını kullanarak hareket ediyor. Bir saatte yaklaşık 1 dakikanın hızında 90 derece dönmesi 15 dakika sürüyor. Hubble 0.007 arseconds işaretleme doğruluğuna sahip. Atmosferin pusunun dışında 0.05 arseconds açısal büyüklüğüne sahip astronomik nesneleri görebilir. Bu Tokyo'dan Washington DC'ye 10 metreden daha az bir çift ateş böceği görmek gibidir. Optik ve hassas dedektörlerinin birleşimi nedeniyle ve ona ulaşan ışığa müdahale edecek bir atmosfer olmadığından Hubble, Dünyanın ay yüzeyindeki bir gece ışığını tespit edebilir. Hubble çok uzak bir geçmişe, Dünyadan 13.4 milyar ışık yılı aşkın sürelere baktı. Hubble yılda yaklaşık 10 terabayt yeni veri üretiyor. Toplam arşivi şu anda 150 terabaytın üzerindedir. Hubble lansmanda yaklaşık 11 kilogram ağırlığındaydı. Ancak bugün dünyaya iade edilirse yaklaşık 12,5 kilogram ağırlığa ulaşmış durumda. Hubble'ın ana aynası 2.4 metre genişliğindedir. O kadar ince cilalanmıştı ki onu dünyanın çapı olacak şekilde ölçeklendirirseniz 0.15 metreden daha uzun bir yumru bulamazsınız.
Hubble 13.3 metre uzunluğundadır. Büyük bir okul otobüsünün uzunluğuna yakındır. Hubble'a elveda, James Webb'e merhaba diye bir başlığımızla bakalım olaya. Bu noktada öte gezegen adı verilen bu cisimleri keşfetmek, anlamak amacıyla teleskop daha gönderilmesine karar verildi. Kepler Uzay Teleskobu'nun hikayesi de burada başladı. Fizikçiler artık tecrübeliydi. Hubble'daki hatanın sebepleri biliniyor ve bir daha yaşanmaması için itina ile çalışılıyordu. Bu tür uzay teleskopları iki ana ayna ile çalışır. Bir çukur ayna ışığı diğer küçük aynaya toplar. Bu ufak aynaya toplanmış ışık da merceğe girerek kaydedilir ve dünyaya gönderilir. Ayna ne kadar genişse ve mercek ne kadar büyükse o kadar yakın ve parlak bir görüntü elde edilir. Kepler Uzay Teleskobu bu açıdan Hubble'dan üstün bir teleskop değil. Ancak konumu bakımından daha çok işe yarar olacaktı. Kepler Uzay Gözlemevi dünya yörüngesine değil daha uzak bir bölgeye, Güneş yörüngesine oturtulacaktı. Görevine 2009'da başlayan Kepler, 2014 yılına kadar 200'den fazla dünya benzeri, yani üzerinde sudan okyanusları bulunan, bulutları bulunan, toprağında yürüyebileceğimiz gezegenler keşfetti. Bununla birlikte dünyadaki perspektifimizle göremeyeceğimiz yeni cisimleri de bizlere gösterdi. Modern medeniyette eski medeniyetin Magellan gibi kaşifleri yoktu artık. Kendi görme yeteneğine modern medeniyetin kaşifleri dünya üzerinden açılan insansız kaşifler olmuştu. İnsan kendi görme yeteneğinden yüzlerce kat üstün olarak yarattığı bu robotları kendi isteği doğrultusunda kullanmaktaydı. Günümüzde bu iki optik teleskopla birlikte dünya yüzeyinde Hawaii ve Şili'de uzayda sahip olduğumuz bu teleskopların onlarca kat daha büyükleri bulunmakta. 2020 yılında çapı bir basketbol sahası büyüklüğünde olacak ve Avrupa ülkelerinin Şili ile ortak çalışması ile And Dağları'na inşa edilecek olan Extremely Large Telescope ile yeryüzünden alabileceğimiz en iyi verilerin sınırlarına ulaşılacağı düşünülmekte. Peki bundan sonraki adım ne olacak? Yani ilk başlığımızdaki gibi James Webb kısmına da bakalım şimdi. Hubble 25. yılına ulaştı ve dünyada inşa edilen devasa teleskoplara yetişemeyecek bir duruma gelmeye başladı. Yeni bir projeye adım atmak gerekiyordu ve düğmeye NASA bastı. NASA'ya yardım eden Avrupa Uzay Ajansı ESA ve Kanada Uzay Ajansı CSA, Uzaya şimdiye kadar gönderilmiş en büyük ayna çapına sahip olan bir teleskobu dünyadan çok uzaklara, Güneş'in yörüngesine oturtmayı planlamaktalar. O kadar büyük bir teleskobu roket ile tek parça çıkarmak mümkün olmayacağı için aynalar parça parça hazırlanmakta. Toplamda 6,5 metre uzunluğunda ve 20 tane platin ayna kullanılarak yapılacak olan teleskop, ismini Ay üzerine yapılan ilk sefer olan Apollo programının yürütücü koordinatörü James Webb'ten alınıyor. James Webb Uzay Gözlemevi'nin aynaları şu anda dünyanın pek çok yerinde inşa halindedir. Projenin bitip gözlemevinin uzaya gönderilme tarihi ise 2018 olarak planlanmış durumda, ancak 2021 yılında planlanmış şekilde gönderilmiştir. O vakte kadar birincil ve ikincil aynalar plaka plaka inşa edilecek, sensörler ve lazerler yapılarak uzay rotası planlanacak. ESA'nın roketi Ariane 5 ise bu gezegenler arası yolculukta James Webb Uzay Teleskobu'na eşlik edecek. 2019 yılı ortalarında ilk görüntülerin alınması tahmin ediliyor. Bu büyüklükteki bir teleskoptan alınacak görüntünün insan hayal gücünü zorlayacağı aşikar. Evet, burada James Webb Uzay Teleskobu zaten şu an yörüngesine oturtuldu. Ben bu videoyu hazırladığım dönemde, yani bu makaleyi aldığım dönemde daha henüz James Webb ile ilgili gönderilme ve bazı aşamaları yapılmamıştı. Sürekli ertelendiği için burada da bahsettiğim üzere bir 2018-2019 aralığında gönderilecek vesaire gibi durumlar vardı. Bunları da okumak istedim size ki makaleyi tamamlayalım diye. James Webb'ten şu anda görüntüler de alınıyor ve Hubble'dan çok çok daha net görüntüler elde edildiğini söyleyebilirim. James Webb Uzay Teleskobu selefi olan Hubble'dan çok çok daha üstün bir teleskop. Hubble'ın hikayesinde ilginç olan bir kısım, ben belgesellerde de izlediğimden bundan da bahsetmiş olayım kısaca. İlk başta gönderildiğinde görüntünün çok bulanık çıkmasından kaynaklı bayağı bir sıkıntı olmuştu. Neredeyse proje bitirilecekti ama Hubble dünya yörüngesine yakın olduğu için oraya bir tamir görevi gönderdiler ve aynayı düzeltip tekrar görüntülerin normal çıkmasını sağladılar. Tabi bunun üstüne bir iki kez daha Hubble'a müdahalede bulunuldu. Yine görev yürütüldü. Aynaları, kamerası vesaire gibi bazı değişiklikler yapıldı üzerinde. Ama James Webb Lagrange noktasında olduğu için L2 noktası diye geçer. Dünyadan yaklaşık 1,5 milyon kilometre uzakta ve bu yüzden de oraya bir tamir görevi yapılamaz. Haliyle bir sorun oluşması durumunda maalesef teleskop kullanılamaz hale gelecek.
İnşallah böyle bir durum yaşanmaz. Birçok önlem alındı zaten bu teleskop adına. Yaklaşık da bir 20 yıl süreyle bu teleskobun üzerinde çalışıldı. Projesi neredeyse iptal ya da işte bütçe kesintisine gidecekken tekrar aktif hale gelip şu anda Hubble'dan çok çok daha net görüntüler elde edilmesini sağlıyor bizlere. Hubble henüz proje bitiminde değil ya da bize halen görüntü gönderebilmekte. Muhtemelen de teleskobun ömrü bitene kadar kullanmayı tercih edecek NASA. Şu anlık net bir tarih veremesem de muhtemelen 2030'lara kadar diye duymuştum. 2030'lara kadar Hubble'dan yine görüntü almaya devam edeceğiz. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.